Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Google Play'den kart silme işlemi nasıl yapılır, sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İlk olarak telefonunuzdan gelmeniz gereken yer Google Play Store arkadaşlar. Hemen Play Store yazıyorum ve Play Store'a geliyorum. Play Store'a geldikten sonra sağ üstte profil logonuzu arkadaşlar tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada arkadaşlar ödemeler ve abonelikler kısmına geliyorsunuz. Geldikten sonra arkadaşlar burada ödeme yöntemleri diyor. Ödeme yöntemlerine geldiğinizde arkadaşlar burada kayıtlı olan kredi kartlarınız görünüyor. Ancak göründüğü halde kaldıramıyorsunuz. Üstüne bastığınız halde kalkmıyor. Bunun için en aşağıda diğer ödeme ayarları diyor. Diğer ödeme ayarlarına hemen tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar farklı bir sayfa açıyor. Burada arkadaşlar ödeme yöntemlerinizin hepsi çıkıyor. Burada kredi kartlarınız kayıtlıysa hemen burada çıkacak. Buradan arkadaşlar kaldırabileceksiniz. Kaldır seçeneğine bastıktan sonra arkadaşlar sizden diğer bir ödeme yöntemi isteyecek. Onu da Google Play yapabilirsiniz. Bu yöntemle arkadaşlar kredi kartlarınızı kaldırabilirsiniz. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.